Tarıma dair her şey kanalından herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü konumuz Cuma günü, yani buna geçtiğimiz Cuma günü burayı çapaladık. Bugün günlerden çarşamba. Pardon, cumartesi günü çapaladık. Bugün günlerden çarşamba, cuma günü sulamıştık. Cumartesi çapaladık. Bugün günlerden çarşamba, yani cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba. Bugün 5. gün. Biz bugün buranın suyunu vermeye geldik. Yani 5 gündür susuz burası. Buranın bir önceki videosunda biliyorsunuz çiçeklerini toplamıştık. Çiçekler habire tekrar geliyor. Yapacak bir şey yok. Elimizden geldiği kadar çiçekleri alıyoruz ama boylanmış olanları çiçeklerini bırakıyoruz. Şimdi bugünkü konumuza gelirsek. Bugünkü konumuz buranın gübrelemesi. Çapalamadan sonra bir gübreleme yapacağız biz bugün buraya. Ama uçuracağız burayı. Bugün gerçekten uçuracağız burayı ama bu hortumlar bugün gerçekten çok sıkıntı yarattı bize. Yani bu contacılara buradan sesleniyorum arkadaşlar. Yani bu işinizi gerçekten yapıyorsanız dürüstçe yapın, yapmıyorsanız bu işi bırakın. Yani şu contalarınızın haline bakın. Yani insanlar mağdur oluyor bu contalarınızla ama sizin umurunuzda değil. Ya bunlar hoş şeyler değil. Gerçekten bunlar hoş şeyler değil. Bunlar yanlış şeyler. Şu contalarınızı adam akıllı yapsanız ya kimsenin sesi size çıkmaz ama siz gerçekten işi abarttınız. Kimse doğru dürüst işini yapmıyor. Şu şekil bozuk contalarını getirip millete kakalıyorlar. Bunun adı terbiyesizlik, başka bir şey değil. Neyse, konumuza geçelim. Arkadaşlar biz bugün buraya gübrelememizi yapacağız. Gübrelememizde ne var bugün? Şunu bir halledeyim. Evet. Bugünkü gübrelememizde burayı uçuracağız dedik. Burayı uçuracağız arkadaşlar. Bugün ne var gübrelememizde? Bugünkü gübrelememizde üre 46 gireceğiz. Dekara 2 kilo. Arkadaşlar 100 litre suya bunlar. 100 litre suya. Dekara 2 kilo üre gireceğiz. Dekara 1,5 kilo map gireceğiz. Dekara yaklaşık, şurada göstereyim ya. Nelerimiz var nelerimiz yok burada. Hepsi. Bakalım nelerimiz var nelerimiz yok bugün. Evet. Şu suyumuzu da bıraktık da. Şu biraz.
Evet. Evet arkadaşlar. Neyimiz var bugün? Amino asitimiz var. Yarım litre. Şurada 2 litre hümik asitimiz var. Şurada 300 gram şey bırakacağız. Kombi Plus. Burada neyimiz var? Burada mapımız var ve üremiz var. Bunlardan gireceğiz. 1,5 kilo map, 1,5 kilo, 2 kilo üre de gireceğiz. 1,5 kilo da map gireceğiz. 2,5 2 litre hümik asit, yarım litre amino asit ve yaklaşık 200 gram, 250 gram da şey gireceğiz. Kombi Plus gireceğiz. Şimdi benim sistemim böyle. Burada 100 litrelik bidonum var. Şu 100 litrelik bidonuma şöyle bir gözenek yaptım. Şurayı deldim ve hortumu uzattım. Sisteme getirdim. Sistemde tekrar bir vana taktım. Başarılı olur mu olmaz mı bilemem ha. Bunu söyleyeyim. Tekrar bir vana taktım. Hortumu monte ettim buraya. Bilmiyorum başarılı olacak mı olmayacak mı. Ondan sonra suyla birlikte bu gübrelememizi yapacağız bugün. Suyla birlikte göndereceğiz. 100 litrenin içine dediğim gübreleri katacağız. Ve bu şekil bir düzenek hazırladım. İnşallah olur. Büyük ihtimalle olmasa da suyu keser, onu kısaca göndeririz de belki de bir parmak da su göndeririz. Deneyeceğiz, bir şeyler yapacağız. Şimdilik ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Şimdi başlayalım yavaş yavaş gübremizi hazırlayalım. Yaklaşık bir saattir şeyimizi veriyoruz. Şimdi neyimizi hazırlıyoruz? Burada amino asitimiz var, yarım litre. Şunu böyle tutabilirsem. Evet. Evet. Açabilsek. Evet. Evet. Açtık. Şimdi bidonumuzun kapağı biraz sıkıntı yaratabilir bize. Bunu boşaltıyoruz böyle. Gördüğünüz üzere.
Evet. Şu kapağını atalım. Kapağı. Kapağını atalım, sonra temizleriz buraları. Evet. Amino asitimiz şu an burada, tamam. Şimdi bunu kapatalım ve göndermemiz ne gerekiyor? Şimdi hümik asitimizi gönderelim. Hümik asitimizi açalım. Açabilirsek. Şimdi şöyle yaparsak şöyle görüntüleyebilir miyim? Olabilir. Bilmiyorum. Cebime koydum çünkü bunun ağzını açmak lazım. Evet. Şimdi bu da bizim hümik asitimiz. Hümik asiti de içine boşaltıyoruz bir güzel. Bunu da bir çarkalayalım. Kapağı da yıkayalım güzel. Tamam. O da gitti. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi Kombi Plus vereceğiz. Ne kadar? Yaklaşık bir 250 gram ki bu tamdır zaten. O da tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız?